Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Aracımız iki bin on model bir otuz üç yarım otomatik Yaris. Aracımızın şu anda bastı balata değişim işlemi, bakım işlemi yapılıyor. Şimdi bu debriyaj motorları, vites motorları komple temizleyip takacağız. Aracımızın aslına bakarsanız herhangi bir bastı balata, vites boşaltma vesaire bir sıkıntısı yoktu. Ee, abimiz bize Gebze'den, Tuzla'dan geldi. Gelmişken dedi ki ben size güvendim, işçiliğinize inandım. Ee, ben arabayı yeni aldım, bunları değiştirmek istiyorum. Araç yetmiş binde, Allah razı olsun. O güveni verebildiysek ne mutlu bize. Şimdi abimizin arabasının bastı balatasını aldık. Orijinal bastı balata set, orijinal rulman, volant tornası. Ki zaten seti de hemen hemen şöyle bakın, ben size göstereyim seti. Daha net bir şekilde bakın şimdi. Bilmiyorum görebiliyor musunuz da. Şöyle odaklayayım, hemen hemen de bitmiş zaten bakın. Görüyor musunuz kanalları? Bakın zaten yaklaşmış. Yani şimdi biz bu arabanın basmasını değiştirdiğimizde bu arabanın vites geçişleri, kavraması çok daha güzel olacak. Abimize güle güle kullanmasını dileğiyle şimdiden teşekkür ederiz. Hayırlı haftalar.